Günlük gazetelerde ve dergilerde yayınlanan yıldız falları, yalnızca Güneş'in burç pozisyonunu dikkate alan tahminlerdir. Ancak, geniş kapsamlı doğum astrolojisi, 10 gezegenin burç pozisyonlarını, birey doğduğu sırada faal olan ekseni, hatta düğümler ve tutulmalar gibi birkaç önemli noktayı dikkate alır. Aslında hepimiz tamamen kendimize özgüyüz. Tüm gezegenler Güneş'in çevresinde değişik hızlarda döndüğünden, bir doğum haritası 25.000 yıl boyunca tekrar edilemez. Siz doğduğunuzda, ilk nefesinizi aldığınız zamanda, tüm insanlık sizinle birlikte o zamanı geçirmiştir. Herkes o zamanı kendisi için anlamlı kılmaya çalışmış. Ama sonra bir sonraki an gelmiş ve insanlık onunla başa çıkmak zorunda kalmıştır. Bu zamanlar birbirini izleyerek sonunda şimdiki zamana gelmiştir. Ama doğduğunuz an, varlığınızın hücresel düzeyine damgalanmış ve sizin bir parçanız olarak kalmıştır.